Klinik programından herkese merhaba. Profesör Doktor Banu Çaycı ile ameliyatsız göz çevresi gençleştirme işlemlerini konuşacağız. Banu Hocam, yaşlandıkça yüzümüzde değişiklikler meydana geliyor. Bu değişiklikleri en çok da göz çevremizde görüyoruz. Peki neden?
Göz çevresinin cilt tabakası, epidermis dediğimiz çok ince. Yani yüzümüzün diğer bölgelerine göre yapısı biraz farklı. Birinci sebep bu. Çok ince bir epidermis var ve damar yapısı da daha farklı. İkincisi, biz mimikli konuşuyoruz elbette. Gözlerimizle zaman zaman konuşuyoruz. İşte bu nedenle de göz çevresi kaslarını çok kullandığımız için gülümsediğimiz ya da kızdığımız zaman göz çevresinde kırışıklıklar, çizgilenmeler artıyor. Bir de elbette önemli bir konu, göz çevresinde bazı kişilerde de dolaşım bozuklukları olabiliyor. Yani toksinlerin yeterince atılamadığı, damar yapısının iyi gelişmediği kişilerde, ki bunlar bir genetik yatkınlık aslında, kişinin genç yaşlarından itibaren bu tür göz çevresi problemleri olabiliyor. Bunlarda da göz çevresinde morarma, koyu halkalar, tabii zamanla oluşan ince kırışıklıkları görebiliyoruz.
Peki hocam, bu kırışıklıklar, morarmalar, halkalar nasıl tedavi edilebilir? Ameliyatlı mı, ameliyatsız mı?
Göz kapağıyla ilgili düşüklüklerde cerrahi müdahale bir alternatiftir, bir seçenektir. Ancak bizim şu an konuştuğumuz biraz daha ince kırışıklıklar, morluklar, bunların tedavisi daha çok bu bölgeye uyguladığımız özel enjeksiyonlar, kullandığımız özel cihazlarla mümkün olabiliyor. Yani biz bu bölgedeki dolaşımı desteklemeliyiz, epidermisi güçlendirmeliyiz. Ayrıca bu ince kırışıklıklar için de bazı mezoterapi uygulamaları yapabiliriz.
Hasret Erdaş otuz yedi yaşında, göz çevresindeki yorgun ifadeden şikayetçi olduğunu belirtiyor.
Yoğun çalışma tempomdan ötürü bir de yaştan dolayı artık kırışıklıklar ve morluklar, halkalar oluşmaya başladı. Ve ben bunun için sürekli makyajlı dolaşmak durumunda hissediyorum kendimi. Zamanla makyaj da çok deforme etmeye başladı. Ben ağrısız, acısız, cerrahi olmayan bir işlem arayışı içerisindeyim.
Aslı Hanım, öncelikle Hasret Hanım'ı detaylı bir muayene edelim. Gördüğünüz gibi Hasret Hanım'ın e, tear trough dediğimiz gözyaşı oluğu deformitesi biraz belirginleşmiş. Bu yaşla beraber de artabiliyor ya da hastanın doğumsal genetik yapısına bağlı, kemik yapısına bağlı olarak biraz çukurluk olabiliyor. Çoğu hasta şöyle diyor, ya benim kendimi bildim bileli göz altlarım çökmüş, çukur şeklinde. İşte buralara dolgu uygulamaları yapıyoruz. Hyaluronik asit içeren dolgular, ama bu dolguyu seçerken de çok dikkatli olmamız lazım.
Profesör Doktor Banu Çaycı gözaltı dolgusu uygularken seçilen derinliğin kişinin anatomik yapısıyla ilgili olduğunu belirtiyor.
Hastanın göz altına dolgu uygularken çok dikkat edilmesi gereken bir konu var. Bu da hangi derinliğe bu dolguyu uygulayacağız? İşte bu aslında biraz hastanın anatomik yapısıyla da ilgili.
Çok derin gözaltı olan, gözyaşı oluğu olan kişilerde bir hayli derin katmana biz bu dolguyu uyguluyoruz. Ama asla yüzeyel uygulama yapmıyoruz. Aslında hastaların memnuniyetsizliğinin zaman zaman birinci nedeni bu. Yüzeyel konmuş dolgular göz altında ödeme ve şişliğe sebep oluyor. İşte bunu önlemek için de e, tabii ki tecrübeli hekimleri tercih etmelerini öneriyoruz.
Profesör Doktor Banu Çaycı gözaltı morluklarının azaltılmasında antioksidan özelliğinde bir molekül kullanmanın çok avantajlı olduğunu belirtiyor.
Banu Hocam, Hasret Hanım'a sırasıyla hangi işlemler yapılacak?
Öncelikle ultrasonik bir cilt gençleştirme yapacağız. Daha sonra gözaltı dolgusu konulacak ve ince kırışıklıkları ve morlukları için de mezoterapi yapacağız. Göz çevresi mezoterapi uygulamalarında hyaluronik asit ve süksinat içeren e, mezoterapi ürünleri tercih edilebilir. Süksinatın şöyle bir özelliği var. Çok iyi bir antioksidan. O morlukların azaltılmasında antioksidan özelliğinde bir molekül çok avantajlı. Ayrıca melanin dediğimiz pigment oluşumuna neden olan maddenin oluşmaması için süksinatı önerebiliyoruz. Neden? Çünkü orada bir enzim var melanini oluşturan tirozinaz enzimi, işte onu bloke ediyor. Yani hem rengi açabilir hem de yeni koyu halkaların oluşmasını engelleyebilir.
Profesör Doktor Banu Çaycı uygulanan gözaltı dolgusunun bir yıl boyunca kullanılabildiğini belirtiyor.
Hastamız uyguladığımız gözaltı dolgusunu bir yıl boyunca kullanabilir. Mezoterapiler ise iki ya da üç seans uygulanacak, altı ayda bir tekrarlanmalı. Çünkü orada yapısal bir dolaşım bozukluğu var. Onu biz sürekli desteklemek zorundayız. Aynı cildimize baktığımız gibi gözaltımıza da bu şekilde altı ayda bir uygulamalarla bakabiliriz.
O zaman hocam uygulamaya geçelim mi?
Geçelim.
Profesör Doktor Banu Çaycı uygulama sonrası kişilerin günlük hayatına devam edebildiklerini belirtiyor.
Evet, şimdi göze uzak bir bölgeden küçük bir delik açıyoruz. Kanülümüzü yerleştirmek için. Gördüğünüz gibi çok konforlu. Hastamız çok konforlu bir şekilde epidermise bıraktığım minik papüllerle bu ince kırışıklıkların azalması, göz çevresinin gençleşmesini sağlayacağız. İşlemden sonra buraya çok minik bir buz uygulama yapıyoruz ama günlük hayatına devam edebiliyor hastamız. Çok belirgin göz altında bir değişiklik olmuyor.
Profesör Doktor Banu Çaycı uygulanan ultrasonografik dalgaların etkisiyle cilt altındaki kolajenin uyarıldığını belirtiyor.
Şimdi de e, hastamıza yüksek fokuslu ultrasonla göz çevresi gençleştirme yapacağız. Burada amacımız e, ultrasonik dalgaların etkisiyle cilt altındaki kolajeni uyarmak ve cihazımız iki milim derinliğe inecek. Çünkü göz çevremizdeki epidermis çok ince. Hastamıza konforlu bir şekilde bunu uygulayacağız ve günlük hayatına devam edecek.
Banu Hocam, neler yaptık bize biraz anlatabilir misiniz?
Özetleyecek olursak göz çevresi gençleştirmek için gözaltı bölgesine dolgu uyguladık. Mezoterapi metoduyla ince kırışıklıkları ve mor halkaları azaltmayı hedefledik ve en sonunda da yüksek fokuslu ultrasonla göz çevresinde epidermis dediğimiz ince tabakanın kolajen sentezini uyardık.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Klinik programımızın sonuna geldik. Programımız bilgilendirme amaçlıdır. Doğru tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Hepinize sağlıklı mutlu günler dileriz.